Çavuş. Paskal. Aferin benim deli olan. Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Çavuş Bey bayağı büyümeye başladı. Şöyle Paskal'ı da açtım. Paskal karşı tarafta geziyor. Paskal! Açtığım zaman öncelikle buraya hayvanlar evin oraya pislemedikleri için işte böyle araziye pisliyorlar. Çavuş. Çavuş bayağı büyüdü, güzelleşiyor. Boyumu attı, farkındayım. Güzel güzel o da gelişiyor. <laughs> O da şimdi bakın pisleyecek yer arıyor. Bir yandan da Paskal'ı arıyor. Gel. Boş. Çok atletik ve hareketli. Özellikle de bana karşı çok düşkünlüğü var. <laughs> Vay tolik seni. Deli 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 deli. İkisi de acayip bir şey olacak ya. Hemen burada su var. Arkadaşlar bırakıyorum. Hayvanlar tabi yanlarında su var ama böyle gelip ayaklarını serinletiyorlar, yatıyorlar. Üstünde daha güzel oluyor. İşte çimler falan da bayağı serin. Burada genelde ekseri yaz ayında su oluyor. İşte bağını bahçesini sulayan insanlar için ve bura belediyeye ait. Belediyenin belirlemiş olduğu bir abi var işte, bekçi. Bu gelip burada suyla falan uğraşıyor işte. Suyu açıyor, bağlıyor. Gel.
Dolayısıyla hayvanların serinlemesi güzel oluyor. Bakın hemen koşuyorlar suya direkt zaten. Hem içiyorlar hem giriyor içine, mesela Paskal'ı görüyorsunuz. Bayağı bir serinliyor. Paskal'la Çavuş güzel anlaşıyorlar. Çavuş ufak bir rahatsızlık geçirmişti. Uygulamış olduğumuz tedavi neticesi güzel geçti. Şu anda da işte görüyorsunuz keyfi böyle çok takılıyor. Keyfi yerine geldi. Güzel yani, Paskal'la da anlaşıyorlar. Tabi arada Paskal'ını böyle sıksa da ama iyi anlaşıyorlar. Mesela Keleş'ten ziyade Paskal'la gezmek istiyor. Keleş'le bu kadar gezemiyor. Bir de Keleş bir bakıyorsunuz burada, bir bakıyorsunuz kayboluyor. O yüzden biraz sıkıntı. Görüyorsunuz arkadaşlar, hayvanlar serinlemek için yani böyle sürekli suda hem içiyor hem geziyor. Ben de açıyorum böyle sürekli, hani gezsin, serinlesin hayvanlarım. Büyümeleri, gelişmeleri için güzel bir etken. Çavuş gerçekten büyümeye başladı arkadaşlar. Yani atletik ve tam böyle ufaktan da bir iki gün sonra götürüp aşılarını vurduracağım artık. Yani o eski şeyini kazandıktan sonra ve gerçekten büyüyor da. Yani şu an sıcaklar olmasa daha da güzel büyür. Yani atletikliği, her şeyiyle gerçekten çok güzel olacak. Yani o ufak çaplı geçirmiş olduğu rahatsızlık yani sıcaklardan kaynaklıydı. Onu da çok şükür atlattı. Tipi mipi her şeyi yerinde. Bana karşı da çok güzel bir düşkünlüğü var. Bak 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 bak. Aferin sana. Aferin. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Çavuşum. Aferin. Atladı geldi. <laughs> Aferin sana, aferin. Lan. Cücü. Tasması falan da bayağı yakıştı ha. İyi baktım sıkmıyormuş. Sürekli kontrol ediyorum çünkü ona göre de büyütüyorum. <laughs> Bak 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 bak. Bak hemen Paskal kankasının yanına gidiyor. Bak Paskal abisiyle takılıyor. Arkadaşlar böyle güzel vakit geçirmeleri için açıyorum burada mesela. Şimdi video çekerken çekiyorum. Şimdi bunlar küçük köpekler olduğu için bunların yani ağır gezi yapmasına gerek yok. Bu dolayısıyla böyle bağlık bahçelik alanda güzel bir şekilde geziyorlar, sularını içiyorlar, işte oynuyorlar. Yani köpekler bu şekilde hani büyütülmesi gerekiyor. Benim inandığım, bildiğim budur. Paskal da gün geçtikçe artık büyüyor, güzelleşiyor. Yani bakımları yerinde. Yani onlara çok güzel bakıyorum gerçekten.
Şimdi Keleş bazen stres yapıyor. Onu da inşallah bir köye götürebilirsek, orada koyuna kuzuya alıştırırsak güzel bir şekilde vakit geçirir o da. Yani orada kurt falan da var. Kurda Keleş gerçekten birebir ve atletikliği de çok iyi. O yüzden kurda mesela diğer köpeklerden daha iyi gideceğini biliyorum. Hele koşun bakayım. Koşun bakayım hadi. Bak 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 bak. Aferin. Ya sen nasıl bir güzelsin ya. Eşek sıpası seni. Gel. Tivini mivini de bakıyorum, her gün kontrol ediyorum. Çok güzel böyle. Post yapısı mapısı, tüyleri çok iyi. Gel. Ama dişleri kaşınıyor işte mesela köpeklerine keleşene kadar sürekli dişleri kaşınıyor. Bir şeyleri kemirmek, uğraşmak istiyorlar. Bu da mesela gidip terlik merlik çalıp getiriyordu. <laughs> O yüzden bağlıyorum artık. Çünkü komşuları rahatsız etmesi iyi bir şey değil. Yani tabii ki gezmesinden, yemeğinden, atlamasından, zıplamasından kısmıyoruz ama öncesinde açık salı bırakıyordum. Şimdi artık salı bırakamıyorum çünkü yani komşularla kötü olmak iyi bir şey değil ve kimseye de zarar vermesini ben istemiyorum. O yüzden de bağlı kalması şu an için daha doğru benim için. Yani gündüzleri bağlayıp zaten gece açıyoruz. Arada üçkağıtçılık yapsalar da güzel gezip güzel eğleniyorlar. Paskal gerçekten gün geçtikçe yani çok güzelleşiyor. Bak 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 bak. Çavuş. Çavuş. Çavuş, Paskal nerede? Hani Paskal? Hani Paskal? Paskal nerede? Hani Paskal nereye gitmiş? <laughs> Şikayetçi. Paskal. Paskal nerede? Hani Paskal? Hani Paskal? Aferin sana. Deli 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 deli. Çok güzel beraber vakit geçiriyorlar işte böyle. Enerjilerini atsınlar.
Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar değerli arkadaşlar. Şimdi size daha önce de videolarda belirtmiştim, Keleşi köye getireceğiz diye. Şimdi artık keleşi köye getirdik. Araziye falan da çıkaracağız birazdan. Benim hanım. Artık Ergin abini buraya getirdik. Burada kalacak. Bakalım bizleri neler bekliyor. Gel. Arkadaşlar keleşi köye getirdik. Şimdi tüyde olduğu için de böyle kilo alması tüyü tam attıktan sonra başlayacak. Yani önceki getirmeme göre biraz daha iyi olmuş. Şu an <laughs> şişe herif. Biraz daha iyi eskiye nazaran. Ergin abi şimdi atı aldı. Götürdü atı bağlamaya. O atı bağladıktan sonra biz araziye doğru yola koşulacağız. Arazide şu an Ergin abinin bütün köpekleri arazide. Bunu da dahil edeceğiz. Dün Balak'la ufak bir karşılaştırdık. Yukarıda böyle evinin orada hırslı ama şu üst kısımda bir karşılaştırdık. Yani video an çekmedim çünkü Balak biraz ters bir hayvan olduğu için sürekli kontrol halindeydik. O yüzden çok çekmek istemedim. Keleşe hakim oluyordum. Şimdi keleş zaten bulaşan bir hayvan değil ama Balak bulaşkan bir hayvan. O yüzden hani video çekmedim. Daha çok kontrolü elde tuttuk. Şimdi zaten arazide de illaki karşılaşacaklar. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Biz hep beraber bekliyoruz. Arkadaşlar köpekler sürüde. Ergin abi şimdi balığa bağlamaya gitti. Biz keleşi getirdik. Sürü hemen şu ağaç kalanın arkasında. Ay kızı az önce gördüm. Şu ağaçların oradan aşağıya indi Ergin abi görünce. Ergin abi balığa bağlayacak. Ben keleşi yanına doğru götüreceğim yine sürünün içine. Dişiler zaten buna alışık. Ama balak dişilerin yanında tabii dişiler balığı ateşleyebilir. Bir de kalabalıklar. O yüzden mecbur balığa bağlayacak. Yine hırsı indikten sonra beraber alıştırmaya çalışacağız. İlla ki birinin üstünlük kurması gerekiyor. Ama hangisi olur bilmiyoruz. Yani biraz keleşte ortama alıştıktan sonra bilmiyorum. İlla ki biri değil biri birbirine üstünlük sağlayacak. Keleşin avantajı şu: genç köpek. Balağın da kendine göre avantajı tecrübesi.
Hani balak nerede? Gel.
Yukarı. Biraz daha yesinler, daha yesinler. Aslında ben ama buralarda da dağıtsınlar. Burayı ben çok güzel
Dişiler sürünün başında ama balak sanırsam arkada falandır.
Yukarı. Ahmet hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk Serhat. Kolay gelsin kardeş. Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
İyiyim elhamdülillah. Abi getir aslanı bir sevek ya.
Ha bala bağlasa?
Yürü. Yukarı.
Çık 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 çık. Gibi aman. Dün zaten bayağı alışmıştılar. Gümüşle de bunlar daha öncesinde alışıktılar. Aykız da burada. Aykız'la zaten Keleş gece dışarıda kaldı.
Duydu, çıkmak istemiyor.
Gel. Gümüş kızım. Gel. Aykız gel. Aykız. Geldi mi? Arkadaşlar doğal ortamda çok güzel bir karşılaşma oldu. Balak da geliyor. Ergin abi balığa bağladı. Gel. Çık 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 çık. Balak. Gümüş. Gel. Çık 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 çık. Gel. Çık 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 çık. Gel. Diyor anası bir kemeledi. Ondan sonra bıraktı.
Cila. Zeyna. Zeyna. Gel. Gel.
Gel buraya. Gel. Gel. Aşağı.
Arkadaşlar artık keleşi sürüye alıştırıyoruz. Gel. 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 Sürüye artık göre göre alışacak. Gel. Arkadaşlar balakla da artık alışmaya başladılar. Balak arada bir gelip hırgür yapıyor. Tabi o mesela Mert'in keş gibi keleşin üstünde baskınlık kurmaya çalışıyor. Hem kendi mekanı hem de yaşı gereği artık bir alfalık var üstünde. Keleşin üstünde böyle hani üstünlüğünü kurmak istiyor. Keleş sakin bir köpek olduğu için hiç insan insan umursamaz, yani o şekilde tavırlar sergiliyor. Sürüye de getirdik. Sürüye de işte böyle gide gele gide gele artık alışacak. Yani inşallah bir gün boğuşmazlar. Boğuştukları zaman sıkıntı biliyorsunuz. Ama onlar alışırlar. Yani keleş onun üstünlüğünü kabullenirse bile şöyle yani balak daldığı zaman direkt boğuşacak bir köpek. O yüzden yeri gelecek onları çift bırakmayacaklar. Çünkü dişiler birbirini ateşleyebilir. İlk önceliğimiz keleşi sürüye alıştırmak. Yani ben sürekli geldikçe bunu sürüye götüreceğim. Koyunların içinde geze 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 artık iyice alışacak. Bir de beyaz koyunu çok görmedi. O yüzden keçilere falan da biraz gıcık. O içindeki şeyi kıracak yavaş yavaş. Şimdi ilk günüydü. Dün gece getirdik. O yüzden ben de çalıştığım için azlık falan alamadık. Gerekirse dediğim gibi azlık alıp sürünün yanında biraz serbest falan da gezmesini sağlayacağız. O şekilde güzel olacak.